Merhaba arkadaşlar. Bugün Need for Speed oynayacağız beraber. Hemen oyuna başlayalım. Bu oyunun e, serisi olacak mı diye soracak olursanız, ben bu oyunu bitirdiğimden dolayı şu an o hem oyunu göstermek hem çeşitlilik olsun diye bu videoyu çekiyorum. Arada böyle Need for Speed videoları gelir. Şimdi hemen yeni gelen güncellemeleri vesaire araba modifiyelerini göstereceğim sizlere. PlayStation dört üzerinden oynuyorum. Zaten Need for Speed bilgisayara çıktı mı bilmiyorum. Çok bilgisayarla aram yok açıkçası. Bana kalırsa tekrar söylüyorum, şu an bile bir araba yarışı oyunu alacaksanız bu oyun en iyisi. Yani çünkü yani yarışları yaptıktan sonra istediğiniz gibi bir serbest gezme alanınız var. İstiyorsanız istediğiniz arabayı alıp istediğiniz şekilde modifiye edip istediğiniz şekilde şehri gezebilirsiniz. İstiyorsanız dağa çıkın, istiyorsanız deniz kıyısına gidin. Çok güzel, oyun içeriği bakımından muhteşem bir oyun diyebilirim. Araba yarışları arasında tartışmasız en iyisi. Şu anda var yeni oyunlar, Drift Rally galiba yeni bir oyun. Ama bu bambaşka bir şey. Need for Speed serisi zaten bambaşka bir şey. Bu iki bin on beş, Need for Speed iki bin on beş müthiş bir şey. Ee, hikayesi zaten müthiş. O herkesin oynamasını tavsiye ediyorum ve arabalarla merakınız varsa, ki benim çok fazla yoktu ama ona rağmen ee, bu oyunu çok sevdim. Arabam bu Lamborghini. İkinci arabam Ferrari. Üçüncü ana arabam yine Lamborghini. Dördüncü arabam da bir tane eski model Beck. Okuyamıyorum şu an. Gözüm gerçekten gitmiş benim. Şimdi biz bu arabayla başlayalım. Modifiye bir göstereyim size. Şimdi öncelikle kendiniz teker teker e, modifiye yapabilirsiniz. Na- nasıl olur? Nasıl olacak derseniz. Burada şimdi bu araba için uygun değil ama e, camların kararlılık ve aydınlığını ben siyah yapıyorum genellikle. E, tekerlekler, yani arabanın aklınıza gelebilecek her şeyini yapabilirsiniz bu oyunda. Her şeyini. Her şeyini, yani her ufak bir detay dahi düşünülmüş bu oyunda.
Bunun rengi olsun. Tekerleğin gördüğünüz gibi modeli olsun. Değişik değişik istediğiniz gibi, ben bu dursun şu an. Yani dediğim gibi her şeyi düzeltebilirsiniz bu oyunda. Ya da hazır modifiyeler indirebilirsiniz. Bakın burada e, hazır modifiyeler <laughs> görmüş olduğunuz gibi. İnsanlar yapıyor, buraya yüklüyor. Bu da gayet güzel bir modifiye olmuş. Bu yine artı on sekiz. <laughs> Türkiye'yi yapan vardı bir tane. Bir, bir yerde görmüştüm. Türkiye'yi yapmış falan. Çok beğenmiştim. Keşke o şu an denk gelse de onu ben yapsam da. Onu ben olmadı arkadaşlarla ekleyeceğim. Ay her yerde artı on sekiz mübarek. Ee, evet. Oo, Batman. Of, bu da çok yakıştı be. He? Bu daha yakıştı. Şeyleri de değiştirir, jantları. Sanki bu daha yakıştı be. Çok yakıştı bu. Bunu biz indirelim. Yapanın eline sağlık. Evet, indirdik. Çok hemen bitti. Bu ne? Ha, yok yok, siyah dursun abi, siyah. Yes. Aynen. Tıkla. Çok iyi. Çıkalım bir şu jantları değiştirelim. Rengini. Bunları pek anlamam ben. Ne? Bir dakika. Heh. Siyah mı yapalım, gri mi yapalım? Siyah yapalım. Simsiyah yapalım. Çok güzel oldu. Araba çok güzel oldu. Vallahi çok, keşke benim <laughs> olsa. Bu araba kim istemez ki böyle bir araba, değil mi? Nereden yapıyorduk ya? Heh. Bunu da simsiyah yaptık. Büyük ihtimalle diğer taraflar da olmuştur. Tamam. Arkası, arkadan nasıl gözüküyor? Gayet güzel. Şimdi bu çok kaba gelir. Böyle küçük bir şey bence daha hoş durur gibi geliyor ya da hiçbir şey sade dursun. Çok kaba bunlar. Çok kaba bence. Bence sade dursun ya. Şu arkadan görüntüye bakın ya. Lamborghini. Muhteşem bir araba. Bu ne? He. Radyosuz olmaz. Radyoyu da yaptık. Evet. Çıkabiliriz. Artık yollarda yarışlar yapabiliriz bu arabayla. Müthiş bir araba oldu. Çok kıskandım şu an ben. Hani oyun değil de şu sokakta böyle bir araba görsem herhalde bayılırsınız yani. Muhteşem bir araba.
Bu oyun dediğim gibi araba meraklarına, ben bile çok araba meraklısı bir insan değilim. Yani futbol genellikle benim şeyim ama bana bile çok hoş geldiyse bu oyun. Yani ufak bir araba merakı olan bir insan bu oyunda inanılmaz zevk alır. Ben şu an bu arabayı bir yere vurmaya korkuyorum gerçekten. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Sakin mi gitsek ya? Ya da git işine ne sakin ya. Bu arabayla sakin mi gidilir ya? Bu arabayla sakin mi gidilir kır ya? Neyse, nereye gidiyoruz ki biz? Müthiş bir drift. Neyse, yavaşlayalım. Ben şu virajı da aldıktan sonra halledeceğim. Bir saniye. Heh. Dur, bu değil. Şu map. O yeni bir şey geliyor. Ben mi yapmadım? Nasıl yapılıyor bu? Bu nasıl yapılıyor ya? Yeni bir şey gelmiş bu. Böyle bir şey yoktu. Bunu da zaten Edir'in bütün görevlerini yaptım ben. Bu yeni gelmiş. Ben bunu bir çözeceğim. Bir sonraki videoda hallederim. Şimdi hiç zaman kaybetmeyelim. Haritaya gelelim ve bir tane ben açıkçası drift yapmak istiyorum ve o yüzden parası da biraz olsun da o kadar şey yapmayalım. Bunu yapalım ya. Teleport. Bunu yapalım. Zor. Hard. Bu arabayla her görev yapılır. Bu arabayla var ya neler yapılmaz ki. Neler yapılmaz ki. Vay vay vay. Vay vay vay. Şu yavruya bakar mısınız? Şu yavruya. Şu yavruya bakar mısınız? Biz yarışımıza gidelim. Bakar mısınız ya? Sese bak. Nasıl yapılıyordu ya? Heh. Muhteşem. Biraz geri gidelim ve yarışımıza başlayalım diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Oyna, online da yapabiliriz aslında. Da bu dışarıdaki ses ne ya? Ben hemen camı kapatıp gelsem bu oyun başlar. O yüzden devam. Bir şey olmaz sesten. Çok ses gelirse zaten hallederim ben bir şekilde. Araba uçuyor, uçuyor. Araba uçuyor. Muhteşem.
Görmedim lan. Ha, bir polis eksikti ya. Bu polislerle de uğraşmak çok zevkli oluyor. Gözden gözden. Gerçekten görmüyorum. Bir de televizyon sıkıntım var şu an Bursa'da. Ee, H D D'de oynamıyorum. Yani normal biraz değişik. O yüzden görmüyorum çok iyi. Ama ben bunları geçerim arkadaş. Ben bu gözle de bu televizyonla da bunları geçerim. Bu arabaya ayıp olur çünkü. Bu arabanın hakkı birincilik. Bakar mısınız ya şuna? Sevgiyle, aşkla bakın şu arabaya. Çekilin lan, ben geliyorum. Çok iyi be, çok iyi. Lan. Tam sakin. Ya abi ya, ben yapmadım ama bunu ya. Kendi kendine oldu ya. Of of of, yalnız çok pis bir kaza oldu benim için. Ben yapmadım ama ya. Öndeki Arap adam yaptı. Bir anda frene bastım, tosladım arkadan şeref. Bilgisayar tabii. Neyse, geliyorum yanına adamım. Şu an ikinciyim. Bana demin kaza yaptırdın ama yanına geliyorum. Bekle. Bekle, ecelin geliyor, bekle. Muhteşemsin, muhteşem, muhteşem. Ne oldu, bitti? İnanmıyorum. <laughs> İnanmıyorum. Ben daha var sanıyorum ya. Hiç bakmadım. Lan gel bir daha lan. Gel. Hangisiydi, bu muydu? Gel bir daha ya. Ben yemin ederim size bilmiyordum bittiğini. Yok böyle bir şey ya. Şimdi hemen tekrar bu sefer online mı olsun? Online'da rakiplerimizi bekleyelim, gelen gelsin. Bu sefer birinci olacağım. Demin gerçekten çok kötü kazalar oldu. Bu sefer olmayacak. Ve bu arabayla, farına kurban olduğum bu arabayla kazanacağız. Bu yarışı kazanacağız. Arabalar. Neyse. Hemen. Hiç çok dikkatli oynayacağım, konuşmayacağım. Çok dikkatli oynayacağım ve bu yarışı kazanacağız. O online da var bir tane, o geçti hemen. O çok büyük bir kazalar oluyor şu an. Devam. Online. Allah cezanı ya. Böyle bir şey yok. Oh, o arabanın içine şey yaptınız abi.
Ya neden böyle oluyor ya bu? Neden böyle oluyor abi? Neden böyle oluyor? Bana bunu açıklar mısın? Bana bunu açıklar mısın? Yanlış yoldan girmedik inşallah. Çok telaşlıyım şu an çünkü sonuncuyum. Allah! Ya gördünüz ya, ama vallahi gördünüz ya. Böyle resmen bana suikast kuruyorlar ya. Yedinci oldum. Git bir daha ya. Ya git, böyle iş olmaz olsun ya. Resmen tam kendime geldim, geçeceğim diyorum. Önümde kaza oluyor ya. Ve kaçabilecek bir yerim yok. Gerçekten böyle bir şey yok ya. Şimdi diyeceksiniz ne kazma oynuyorsun. Ama yok böyle bir şey ya. Bu sefer olacak. Bu sefer birinciyim. Görürsünüz bak. Bu, ben, ben boşa konuşmam. Bu sefer birinciyim. Bu kadar büyük konuşuyorum. Bu sefer birinciyim ve ama arabaya yazık oldu gerçekten. Hemen şu sağlarından birinciliği alalım. Sonra bir yere çarpmadan sakince, fazla hız kazaya sebep oldu. Buradan da bir kamu spotu verelim. Fazla hız. Çünkü bu araba çok hızlı olduğu için e, çarpıyorsun bir yerlere. O yüzden sakin sakin gidersek bu yarışı birinci tamamlarız. Bak bak nasıl geliyor, bak atlar nasıl geliyor arkadan. Biri de çarpmaz bak o arabaya. Ben, ben olsam hemen çarparım. Tabii kimse çarpmıyor çünkü bilgisayar. Çok iyi, dümdüz yol. Önüme bir kaza, araba falan çıkmazsa ben çok iyi alamadık. Virajı çok iyi alamadık. Ama cidden ben ağlayacağım ya. Böyle bir şey yok ya. Yani bütün aksilikler benim başıma geliyor ya. Yani bu, bunu da kazanamazsam bir daha oynamam Need for Speed'i. Bu Bursa'da oynamam sebebi televizyondan kaynaklanıyor. Çok iyi göre, çok iyi netlik vermediğinden ee, gözükmüyor. Oha, iki dakika mı oldu ya? Ne çabuk oldu ya iki dakika.
Kaybettik ya, birinci olma şansımız yok. Daha beş checkpoint var ama. Allah, bir hızlandık. Bir hızlandık, böyle bir şey yok. Birinciye çok az kaldı. Allah'ım birinciyiz. Birinciyiz. İşte umutsuzluğa kapılmamak lazım. İnanmıyorum ya. Yok böyle bir şey. Ya böyle bir şey yok ya. Ya. Ya be, of, of. Ya diyecek söz bulamıyorum ya. Allah. Böyle bir şey yok ya. Yemin ederim televizyondan kaynak. Görmedim, hiçbir şekilde görmedim ya. Orayı görmedim ya. Resmen bir atak yaptık, birinci olduk. Ama orayı görmedik lan. Görmedik. Görmedik. Yapacak bir şey yok. Görmedik. Ulan bir daha lan. Bir daha. Burası mıydı? Neresi? Şimdi göreceksiniz bak. Şimdi göreceksiniz son. Bunu da yapamazsam oynamayacağım daha. Bu burada oynamayacağım. Çünkü televizyonu bir göstersem gör, hani anlayacaksınız beni. Televizyondan kaynaklanıyor. Tüplü televizyonda oynadığım için. Şimdi diyeceksiniz PlayStation dört tüplü televizyonda nasıl oynanıyor? Ben bayağı bir kablo falan aldım. Hallettim. Değişik bir düzenek kurdum valla. O yüzden netlik yok. Yani yazılar falan okunmuyor. O yüzden de FIFA'da tam dakikaları falan göremiyorum. Bunda da öyle. O yüzden yani bahanem, bahanem tabii ki de olamaz. Bu sefer kazanacağım ve göreceksiniz. Bu sefer bende bu yarış. Dikkatli oynayacağım, konuşmayacağım. Bu yarış bende. Konuş, konuşuyorum diye oluyor. Yine aynı yere çarpıyorduk ya. Neyse, zaman kaybetmedik fazla. Nereden viraj var? Ciddiyim, görmüyorum ya. Allah Allah. Neyse, düzlük yerlerde toparlarız. Çok iyi aldık. Virajı çok iyi aldık. Bunu da var ya, jilet aldık, jilet. Aman çarpmayalım bu kadar iyi giderken. Çok. Yine konuşmayacağım diyorum, konuşuyorum. Bir yere çarpacağım diye korkuyorum.
Devam, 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 devam. Ne oldu? Neye çıktı orada? Kırmızı görmedim. Niye alamadın lan virajı sen? Araba çünkü haşat oldu. Ben söyleyeyim neden alamadın. Lan sen kimi geçiyorsun? iki dakika oldu valla. Yarış checkpointlere hiç bakmadım. Kaç, kaç tane kaldı? on dokuz yirmi son. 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 Finish. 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 Bitti, kazandık. We are the champions. We, işte bu. İşte bu. Sonunda kazandık. Deminki maçları kazan maç ne? Deminki yarışları kazanamama nedenim. O değil de burası ne güzel yolmuş ya. Çok beğendim bu yolu. Ağaçlık orman yol. Aynı bu şeye benziyor. Tabii pek benzemiyor ama biraz andırdı benim gibi. Sağ tarafta biraz daha şehir olsa Antalya'da varyantlardan inerken ki yol çok hiç benzemedi falan, hiç, hiç benzemiyormuş, tamam. Böyle bir köprü yok orada. Neyse, biz videoyu burada bitirelim. Eğlenceli bir video olduğunu düşünüyorum. Talihsizlikler yaşadık yine. Siz benle birlikte geberin pislikler. Ee, bu videoyu burada bitiriyorum. Need for Speed'i Bursa'da, yani Antalya'ya dönene kadar oynamayacağım. O yüzden videosu pek gelmeyebilir. Çünkü gerçekten televizyondan kaynaklanan bir sorun var. Netlik açısından. O yüzden zaten üç dört yarışı kazanamadım. Son yarışı kazandım. Olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve görüşlerinizi bildirmek için yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.